Dostlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan Skin Club'dayız. Gördüğünüz üzere dünden kalma bakiyeyle devam ediyoruz bugün. Arkadaşlar burada herhangi bir promo kodu yok. Açıklama kısmındaki linkten siteye girerek bonusunuzu alabilirsiniz. Her link tek kullanımlık bonus verdiği için benim linkimde illa bir gün lazım olur sizlere, onu da belirteyim. O linkten siteye girip bonusunuzu alıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi abi gelelim günlük kutularımıza. Abi bunları önce bir savaşa ekleyelim. Tamam mı? Dörtlü gelelim. Sharing mode diyelim. Bakalım kaç dolar verecek burası kanka. Umarım güzel bir şey verir de yani. Paranın amına koruz kanka. Haydi bakalım oğlum. Haydi bakalım. Benim umudum 80-90 level'larda. Pardon, 90 yokmuş ya, unuttum onu. Sadece 80 varmış. Ben burada 92 level'ım sanıyordum da 82'ymiş amına koyayım. Ama buradan atsa var ya bir şey, çok fena olur ya. Paranın direkt amına koruz kanka. Evet beyler, geldik şimdi iyilere. Hadi be oğlum, güzel bir şey at buradan. Kötü, baya kötü. Leş attı burası. Hadi lan buradan at bari bir şey. Seni ben amına çakayım kanka ya. Bu ne be? Vallahi beyler az verdi yani, beklediğimden daha az verdi. Bakalım kaç vermiş? 4.30 yani aslında fena değil de kanka, yani daha fazla verebilirdi. Daha fazla verebilirdi. Dostlar şimdi gelelim battle'larımıza. Nerede abi bunlar? Abi şunlardan koyalım. Ben bunları seviyorum abi biliyorsunuz. Sonra buraya ismimiz güzeldi. Bundan da koyalım. Gelelim kanka 8-bit koyalım. Sonra efendime söyleyeyim. Canon Event koyalım. Birazcık da holo koyalım şöyle. Gelelim bunu özel drop. Botlarla başla özel. 2 vs 2 takım gelelim arkadaşlar. T-side'ı seçtim hemen. Hadi bakalım oğlum. Umarım bir şey atar bu arada. Güzel bir şey. Yani bekliyoruz abi güzel bir şey ya. Vallahi insan istiyor beyler. Harbiden istiyor. Özel drop görmek istiyorum bu arada gerçekten. Uzun zaman oldu görmeyeli özel drop. O dopamin almak istiyorum. O dopamin artışını. Allah güzel oluyor ya. Hadi be oğlum. Senin ben ağzına sıçayım ya. Bu ne amına koyayım beyler. Bu arada bakiyemiz bu sitede gerçek, onu söyleyeyim. Kazansam da kaybetsem de çekebiliyorum yani. Gerçi kaybetsen neyi çekeceksin de amına koyayım. Anlayacağınız gerçek bakiye arkadaşlar. Amına koyayım ne yapıyorsun ya? 8-bit hadi ne olur. 8-bit ne olur. Senin ben ağzına sıçayım ya. Hadi kanka. At bir özel drop. Orospu. Şu an galiba öndeler ya. Bilmiyorum, tam sayamadım ama konuşurken unuttum kanka saymayı. Ah bak şu an kesin öndeler ama yani. Şu an kesin öndeler. Ya oğlum ne yapıyorsun? Amına kodumun eşeği ya. Verdik mi burayı? Aa güzel, bu pahalı. Tamam eyvallah. Hadi buradan da bize pahalat.
Siktire git orospu çocuğu. Galiba verdik arkadaşlar. Tam sayamadım ama. Verdik büyük ihtimalle ya. Harbiden verdik büyük ihtimalle. Zaten peylememişsin amına koyayım. Bir de kaybediyoruz ya. Allah Allah. Beyler bu arada bakalım benim adıma kasa yaptınız mı? Hemen şuradan arayalım kanka Zapon diye. Belki yapmışsınızdır. Ya birisi yapmış kanka. Özel drop. Sonra crazy. Botlarla başla. 2 vs 2 takım girelim beyler. Bundan bir 7 tane koyacağım ya kralımız için. CT'yi geçtim bu sefer. Ne oldu oğlum? Sikerim Atakan. Hatanı sikeyim kanka, ne oldu? Allah Allah. Amına koyduğum, hadi lan. Beyler oldu şu anda. Ama bak tekli girdik ya. Yanlışlıkla tekli girdim kanka, böyle olmadı ki ya. Ay amına koyayım senin battle'ını sikeyim. Beyler şimdi bundan bir 10 tane koyalım, tamam mı? Gelelim 2 vs 2 özel drop çılgın modu. Terörist side geçtim. Sikerim bilmen hatanı sen. Niye olmuyor oğlum? 4 tane mi koyabiliyoruz? Ne yapıyoruz? Arkadaşlar olmuyor ya. Kanka niye olmuyor bu amına koyayım? Ya bu ne oğlum ya? Bak tekli oluyor kanka ama niye şey birden fazla olmuyor? Al işte bir de ben çektim ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Arkadaşlar şu an açamıyorum gerçekten ya. Böyle bir şey yok amına koyayım. Hadi la. Senin ben hatanı sikeyim hemen. Hatanı sikeyim. Kanka bunu açmayalım o zaman. Vallahi abi kusura bakma yani, gördün olmadı. Dostlar bir tarayıcıyı kapatıp geldim. Bakalım şu an olacak mı? Onu merak ediyorum. 10 tane koydum. 2 vs 2 özel drop falan filan falan filan. Oldu lan. Hassiktir oldu. Beyler tarayıcıyı kapatıp geldim, oldu. Yapma abi ya. Sikerim böyle işi. Hadi bak karşıya da at. Hadi oğlum benim. Ya oğlum. Tamam eyvallah karşıya da attı bir tane de karşıya bir tane AP lazım. Güzel. Şu an öndeler ama alırız ya. İşte bu, işte bu. Amına koydum onun, yapma be. Oğlum burayı alak lan, çok fena peyliyor. Ananı siktimin çocuğu. Ya oğlum alalım burayı, hadi bak sikerim ben ha. Allah'ım ne olur alalım burayı ya. Bu arada kasanın tipi, olayı falan çok güzel olmuş abi. Eline gözüne sağlık da. Amına soktuğumun K şey. Lan be bir anda eskilere gitti. Tam K dedim beyler, duydunuz değil mi? Amına koyduğumuz Cincilab'ı amına koyayım yani, sikti bizi beyler. Çok fena peyledi bu arada. Harbi yapacağın kasa iyiymiş abi ya. Valla eline gözüne sağlık da sikti belamız yani. Şimdi yeniden mi yapsak bundan ya? Nerede bu kasa amına koyayım? Abi gelelim bundan bir daha koyalım bence. Üçlü Banderbog gireceğim ya bunu kanka. Üçlü Banderbog daha iyi olur bence. Hadi bakalım. Numberke'ye geldi. Hinyata Hyuga geldi. Umarım ben çıkarmam ya. Güzel. Çok iyi başlangıç. Paramızı geri alak hadi. Sid Cincilab hadi be kanka.
Burası biraz sikert eyvallah. Bana ne olursun bir şey atma yani. Çok ricamdır. Özel ricamdır. Hadi. Tamam eyvallah. Şu an eşitiz en sağdakiyle. En sağdaki çek bir şey. Sikerim belanı. Oğlum yapma ya. Çek bir şey hadi. Onu mu sikeyim? Çok iyi. Çok iyi. Hadi kanka alalım burayı ne olur lan. Ne olursun ne olur ne olur. Yes yes yes. Amına kodumun çocukları işte bu. İşte bu. Kaç verdi la burası? Onunu sikeyim 224 verdi beyler. Direkt bakiyemize hop geri çıktık. Arkadaşlar bunları satıyorum. Sonraki video devam edeceğim bu bakiyeye. Çünkü hani biliyorsunuz abi gerçek bakiye cart curt tekrardan bakiye yüklemek olmasın. Beyler söylediğim gibi açıklama kısmındaki linkten siteye girerek bonusunuzu alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın ve bay bay.